Mantarlar, kırmızı biberim hazır. Ama şuradan bunu bir birkaç tane daha alayım. Bunları yarın kullanmak üzere kenara ayıracağım. Hepsi fazla olacak zaten. Şimdi Önceki videoda göstermiştim propolis, zencefil karışımı falan. Şişeyi ters çevirdim. Şunun içine toplandı zaten, bitti şu an. Çöpe attım. Bunu yiyeceğim. Az önce kargo geldi. Bu arada. Onu da göstereyim. Şu. Bir dakika. Paketini içeri koydum. O sırada elimi temizlemeye çalışmaktan <laughs> kargoyu bırak, çöpe at, önce yıka, sonra içindeki paketi aç, faturasına bak, tekrar elini kolonyala filan. Bu süreçte bunu göstermeyi unuttum. Şöyle bir şey aldım. İzlediniz mi Cansu Denge'nin Rayka Kumru ile olan videosunu? Bu adet kabı deniyor bunlara. İlk defa geldi. Ben de birkaç gün sonra regl olacağım gibi duruyor. Şunu şimdi hemen sterilize edeceğim. İlk defa kullanılmadan önce 3-5 dakika kaynatılması <laughs> gerektiği yazıyor. Böyle bir şey bu arada. Tecrübe ettikten sonra da paylaşırım mutlaka. Ama şunun içinde geldi. Ben bunu da içinde <laughs> kaynatmaya karar verdim. Çünkü hijyen hijyendir. Şimdi su kaynadı. Ben şunları şurada. Ay burası çok kirli. Şöyle kamufle edelim. Mutfağı da hala toplamadım. Neyse bunları işte şu an kaynatacağım. 3-5 dakika kadar kaynaması gerekiyormuş. Telefonum da içeride kaldı. Günün bir diğer etkinliği de bu oldu. Ben şunu yiyeyim, bir de saate bakayım. Daha lungo kalmamış. Bir dakika.
Vallahi kalmamış. O zaman espresso diyoruz. Ya da şöyle yapıyoruz. Buna koyalım. Bir espresso yapalım. Zaten su kaynatmıştım. Üstüne de su koyarız. Kahve saati. Bu bardaklar bayağı güzel ayrıca. Dışarı hiçbir şekilde sıcaklığı vermiyor. Hani kuluplu aldım ne olur ne olmaz ama şöyle hiçbir şekilde hani sanki su bardağı tutuyormuşsunuz gibi. Aklınızda varsa ama gidip alın çünkü ölçüleri çok farklı olabiliyor. Cappuccino bardağı dedikleri şey bayağı çorba kasesi gibi böyle, öyle söyleyeyim yani. Bıyıklarım çıkmamıştır inşallah. Şu ev olayımda kaşlarım çıktı. Kaşlarımı da yeni bir yere aldırmaya başlamıştım. İlk alındı daha henüz tam çıkmadığı için hani bir iki kere daha gitmeniz gerekir ya tam şeklini oturtur alan kişi. Şu an zaten <laughs> şansıma. Gidemeyeceğim için birazdan ayna karşısına oturup kendim alacağım. Çünkü bayağı çıktı yani. Açık renk olduğu için muhtemelen görünmüyor. Ayrıca saçımı keseceğim. Evi süpüreceğim. Ya evde sıkılanlar nasıl sıkılıyor anlamıyorum. Hani kaç gündür evdeyim ve şeyim böyle. Aa saat 11.30 olmuş. Yarım saat sonra yatıyorum. Vakit hiçbir şekilde yetmiyor. Film izleyebilmiş değilim <laughs> baştan sona. 2 bölüm üst üste dizi izlemedim yani, öyle söyleyeyim. Bir mola veriyorum, onu şey yapıyorum filan. 1,5 bölüm filan mı izledim? Öyle bir şey olması lazım. Ama mutfakta vakit geçiriyorum. Ah, aşırı mutluyum. Mutfağı toplama kısmı <laughs> sadece biraz rahatsız ediyor. Dediğim gibi birazdan saçımı keseceğim. Daha önce yapmıştım bunu. Bu kadar kesmiştim. Şu an bir şey yapmayacağım tabii. Öyle evde yapılacak şeyler bitmiyor yani. Ev düzenlemedir. Kendiyle insanın böyle bakımları, şeyleri, kendiyle bakımları. Tabii cümleler değişebiliyor. O yüzden kitap okumaya <laughs> çok dikkat etmek lazım bu dönemde. Belgesel izlemeye. Ben yalnızım çünkü şu an. İnsan bu tip şeylerde kendiyle ne kadar anlaşabileceğini saçmalıyorum. Görüşürüz. Ben saçımı keseceğim şu kahve için. Şimdi saçlarımı keseceğim. Saçlarımın önlerini kestirmeyi düşünüyordum ama kısmet <laughs> bugüneymiş. Yine kendim kesiyorum. Daha önce bir kahkül kesmiştim. Uzamamıştı, facia gibiydi ama o kadar aynı boy geliyor ki şu an. Neyse yaparım ya. Yaparsınız diye gaza getirildim. Yaparsın diye gaza getirildim. Öncelikle sadece şu kadar. Şöyle şunların kısalmasını istediğim için bir de duşa da gireceğim zaten. Şöyle yapalım. Ben buraya bakayım. Buraya bakarsam hatalı olabilir. Ortadan Ayrılmış değil zaten saçım şu an öncelikle. <laughs> Çok komik. Dün akşam Instagram'da dedim ki saçımı kestirecektim böyle böyle. Acaba kendim mi kessem dedim. Biliyorsunuz şu an iyi hissetmek de önemli. <laughs> Çünkü saçım kısalırsa çok iyi hissedeceğimi düşünüyorum herhalde. Ve gelen gerçekten tek bir kişi yazmamış bunu. Birkaç kişi. Zaten daha evdeyiz. <laughs> O zamana kadar uzak, kimse görmeyecek kötü olsa bile diye. <laughs> Saçımı keserken de her seferinde aklıma şey geliyor. Uzak doğulu bir kızın çektiği videoydu galiba. Hani çekiyor ya şeydeyken böyle tık diye saçlar şöyle oluyor <laughs> şurada. Hep o aklıma geliyor. Ay biraz da acıktım şu an. Ondan sonra mercimeğimi ısıtayım. Oldu bence. Yani ne kadar kötü olabilir diye düşünüyorum şu an. Galiba ayırdım. Saçlarım da yağlandı şu an. Böyle daha komik oldu. Neyse ya, vuruyorum makası. Kısa mı kestim? Belki biraz kısa. Aa, dur bunu saklayayım ya. Saçımı saklarım ben çünkü hep. Ben sıkılmıyorum demiştim değil mi? Sıkılmıyorum dedikten sonra ben. Bakın böyle kesince ne oluyor? Düz kesiliyor böyle. Aynen böyle falan durmasını istiyordum. Oldu bence. Biraz daha uzasın, hatta daha da kat verdireceğim. Teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evde saç kesmeyin. Ay dişlerimi de fırçalayayım yapmışken. Bu arada gösterdim ya, adet kabı almıştım. Kutusu işte paketin içinden çıktı. O kadar nereye koyacağımı bilemedim ki kim dokunmuştur, ne olmuştur diye. Getirdim, ellerimi yıkamadan önce şuraya tutuşturdum. Yani bu o şu an hani en dokunmadığımız neresi var? Bu, ama atmamam da lazım çünkü talimatlar yazıyor. Ağzım yandı. Bu psikopatlıktayım. Hiç iyi değil.
Bayağı acıkmışım. Ayrıca şu an bulaşıklar inanılmaz birikti. Toplu toplamayı seviyorum herhalde. Öyle düşünüyorum. Dişlerim de yeni fırçaladım. Mercimek. Çok seviyorum. Saçım niye böyle oldu? 2 saattir falan video editliyorum. Önceki videoyu toparlamış oldum. O sırada bunu unuttum. Bir şey de yapmadım. Ay bir dakika. Başım döndü ya. Sürekli ekrana bakıyorum. Arkası ne durumda? Çok iyi değil. Neyse duş alacağım demiştim ben ama ben saçıma bakım yağı sürmeye karar verdim. Bakım yağı süreceğim. Sonra bugün hiç hareket edemedim. Birkaç hareket yapacağım. Biraz spor. Bu da böyle nasıl bir video oldu anlamadım. Vlog mu oldu? Bu ne yedim mi oldu? Birkaç hareketi aslında başka bir videoda göstermek istiyorum. Aynen bununla ilgili başka bir video çekeceğim. Daha mantıklı. Çorba ısıtayım. Böyle yemeğini yedim ama çok doymadım aslında o sırada. Telefon sürekli yanıyor. Sürekli yeni bir haber var. Of, yeni bir haber olduğunda, böyle kritik bir karar alındığında şeye bağlıyorum böyle. Yani her ne kadar video çeksem de. Of, neyse hadi gidelim. Önlerimi sürmeyeyim. Önleri daha yeni kestim zaten. Ayrıca yıkadıktan sonra ne hale gelecekler hiç bilmiyorum. Şunu süreceğim. Saçlarım dediğim gibi ara boy oldu. Böyle biraz uzasınlar istiyorum artık. Şöyle şunu olabildiğince diplerine parmaklarımla süreyim. Bu gece de böyle yatarım. Ben böyle krem sürünce birkaç saat sonra değil de en az bir gece yatıyorum onunla ki şu süreçte bakım yağı kullanmak, <laughs> sürmek için bayağı vaktimiz var. Tamamdır. Şu an her yer yağ. Evet, akşamı yaptık. Hava karardı. Bir yağmur yağdı. Şu an durdu ama bölge bölge galiba dolu falan yağmış. Öyle bir şey. Ben de tam oturuyorum bilgisayarın başına. Bir ışık geldi. Nereden ışık geliyor? Gök gürlemeye falan başladı. Bayağı zaten. O anda haberlerde, bilgisayarda bir an şey çıktı karşıma. Kar geliyor. Bir sen eksiksin. Ama sonra şu aklıma geldi. Kar yağarsa insanlar daha az sokağa çıkar. Aslında şu an hava gittikçe soğudu. Bir anlamı var bence. Bu arada çorba ısıtıyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Mutfak çok dağıldı. Çok dağılıyor yani şu an. Size göstermeyeceğim ama 1, 2, 2, 3. Bunu da tencere sayıyorum. 3 tencere, 2 tava, 1, 2, 3 tabak var. Bayılacağım. Güneşli günlere doğru şöyle. <laughs> Bir de videoyu editlerken önceki videoda şey demişim. İşte bikini giyeceğiz, yaz gelecek falan. Kendi videoma yükseldim böyle. Hay denize gireceğiz değil mi? Haziran'da acaba direkt gitsek mi falan diye. Diğer videodan hemen sonra bunu çekince menüler aynı oldu. Yine şu an tarhana ısıttım. Çok güzel kokuyor. Şu tarhanayı içeyim de mutfağı öyle toplayacağım şu an. Erteliyorum. Bir de bacak hareketi göstereyim size birazdan. Çok kolay. Çok da etkili. Çok da güzel. Ben şimdi gideyim de bugün dizi izleyemedim. Dizi izleyeyim bir bölüm. Görüşürüz. Ben geldim çünkü çorbam bitti. Şimdi mercimek ısıtacağım. Aynı tencerede ısıtıp aynı kasede yiyeceğim çünkü neden olmasın. Hatta şöyle iki tane küçük parça alayım. <laughs> Sürekli stok kontrolü yapıyorum. Aslında bu kadar geç yemesem mısır patlatırdım ama bu saatten sonra acıkmam. Şükür dansı. <laughs> Sweatshirt'üm nasıl? Mudo'dan. Aşağı linkini bulursam koyarım. Ama böyle insanı iyi hissettiriyor. Bence şu an nur inmiş gibi yukarıdan. Yemeğim ısındı. Biri gelip mutfağı toplayacakmış gibi davranıyorum. Bayağı. Neyse. Şimdi yemeğimi hazırladım. Dur mesafeyi koruyalım. Çok bitik duruyorum. Yeni bir diziye başladım. İlk bölümündeyim şu an. Fena durmuyor. Onu da göstereyim. Yemeğimi de yiyeyim. Ay baksanıza. <laughs> Az önceki tabağın aynısı. Çok güzel yapmışım. Şu dizinin henüz 15 dakikasını izledim. Farklı duruyor. Hoşuma gitti. Çeşitlendi. Kısa olduğu için en azından daha sürdürülebilir geldi.
Bakın size ne göstereceğim. <laughs> Ben az önce kamerayı buraya koymasam da hummalı bir girişimle ocağı sildim. Her yerini sildim. Meğer sıkıntı elime düzgün bir bez almayıp şunları falan çıkarmıyor oluşummuş. Ya oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama şu an bayağı temiz görünüyor. Bu iki videodur size çektirdiğim işkence için, özellikle temizlik takıntılılara gerçekten özür diliyorum. Bulaşıkları da hop temizledim şöyle. Makineyi çalıştıracağım. Allah'ım hijyen, hijyen, hijyen. Gerçekten temizlikle mutlu olacağımı söyleseler inanmazdım. Şimdi birazdan burayı sildiğim bezi de sirkeyi suyun içine koyacağım falan. Ay neler oluyor ya. Bu süreç beni bambaşka bir şeye dönüştürüyor şu an. Hoş değil. Şu an buraya da iki tane muz koymuştum ama neyse, bir kurabiye yapayım o zaman ya. Hadi bir kurabiye yapalım. İki muzu. Bunlar yerli muz bu arada. Boyutları ona göre değerlendirirsiniz. Yumuşamaya başlamışlar bile. Şöyle kabımın içine koyuyorum. Temel malzemeleri oldukça basit. Muz kullanacağım ve yulaf kullanacağım aslında. Bir de fıstık ezmesi. Gerisi tamamen size kalmış. Kakao konulabilir. Ben şunlardan koyacağım ama hayalim aslında kuru üzümlü yapmaktı. Çok güzel olur kuru üzümlü. Ancak bunlar ne bunlar bilmiyorum. Buldum dolapta. Kuru üzümü bu eve değil, meğer Çorlu'ya almışım. Yanlış hatırladım. Yulafım şöyle küçük yapraklı. Böyle. Ay. Ya yeni sildiğim ocağın üstüne <laughs> şu an yulaf döktüm. Neyse. Neyse, buna da tamam. Bu arada yulafın markası Eti. Eti çıkarmış. Mavi paket olması lazım hatta. Yeni aldım. İlk defa şu an bir tarifte kullanıyorum. Kuruları kendi içinde karıştırıyoruz. Benim fıstık ezmemin kıvamı bayağı şöyle kremsi. Onu belirteyim. Blender'dan geçirmek yerine böyle ezin. Çünkü blender çok sulu hale getiriyor. Fazla püremsi oluyor. Şimdi yulafımı ekliyorum. İçine üzümlerimi ekliyorum. Üzüm diyorum ama şu an ne olduklarını hala <laughs> bilmiyorum. Bu kadar yeter galiba.
Tepsim hazır. 6 tane böyle yuvarlak kurabiye elde ettim. 150 derecede ısıttığım fırına gidiyorlar. Kurabiyelerim soğurken ben şöyle bir elma yıkadım. Elma yiyeceğim. Kütür kütür. Çıtır çıtır. Ve telefon çaldı. Görüşürüz. Artık bayağı soğudular. Soğumadan önce yumuşak oluyor. Ona aldanmayın. 20 dakika tuttuktan sonra böyle bayağı. Ayrıca bence en güzel kurabiye vegan kurabiye. Böyle. Yarına daha da güzel olacaklar. Şu an içleri hafif nemli. Ama ben şunu hemen yiyorum. Çünkü yapanın hakkıdır. Bunları da soğudukları için hemen buzdolabına koyacağım. Ay. Gece suyunu da içiyorum. Gece suyu nedir ya? <laughs> Çok garip oldu. Ben şimdi biraz iç bacak çalışacağım. İç bacak için yaptığım bir hareket var. Yani en kolaya kaçarak onu yapıyorum. Size de daha önce gösterdim aslında ama tekrar göstereceğim. Arkası da dağınık. Kamerayı ayarlayayım. Şimdi şöyle yan yatıyorum. Şunu böyle ya da işte şöyle, herkes farklı yöntemle yapıyor. Ben buna alıştım. Arkada daha rahat ediyorum. Şöyle olabildiğince zaten buranın kasıldığını hissedeceksiniz. Görebiliyor musunuz? Uzakta değilim değil mi? <laughs> Yerleşemedim de. Aynen böyle. Mesela şöyle biraz öne, biraz geriye doğru yapıyorum. Şöyle göstereyim daha net olsun hatta. Ben bu hareketi ilk başladığımda 15-15 yapıyordum. Sonra 20-20 oldu. Şu an 30-30'a çıkardım. 2 set. Böyle 10-10-10 3 sette yapılabilir. Başta çok abartmayın çünkü hani acır ve birkaç gün yapamazsınız. Onun yerine her gün böyle yavaş yavaş arttırıp tatlı tatlı direkt zaten hissedeceksiniz. Yani şurası o kadar belirgin ki benim buralarım böyle bayağı yumuşak. Sağ bacağım kırılıp bir süre fizik tedavi gördüm falan, yürüyememiştim. Kasım erimişti burada. O yüzden çok kolay dalgalanabiliyor. Bu hareket bayağı işime yarıyor benim böyle sıkılaşması ve sertleşmesi için. Hareket yapmadan önce ve yaptıktan sonra mutlaka esnemeyi unutmayın. Benim çünkü geçtiğimiz günlerde ısınmadan yaptığım için esnemekte değil.
Böyle bacağım bayağı acıdı dış tarafı. O nedenle şöyle hafif böyle bir iki hareket yapıp böyle bileği filan ayakta bir iki adım atıyormuş gibi yapıp ısınmak bayağı doğru bir davranış olur. Saat 11.30. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.